Fatiha suresini biliyor musunuz?
Tabii ki biliyorum.
Okuyabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki okurum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâlîn.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Olur olur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdolsun alemlerin Rabbine. Errahmanirrahim. O Rahman ve Rahim'dir. Malik yevmiddin, o Malik günün, din gününün sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. O yalnız ona kulluk eder, yalnız ondan yardım dileriz.
Eyvallah.
Kur'an bir sözlüktür. Kur'an bir kılavuzdur, insan olabilme kılavuzudur. Edebin kılavuzudur, ahlakın kılavuzudur. Bunun manasını sorun insanlara. Yasin suresini hep mezarlıklara, ölülere okurlar. Oysa ki Cenab-ı Allah ne diyor Yasin suresinde? Diyor ki biz bunu dirilere indirdik. Şüphesiz ki ibret alacağınız çok şey vardır. Yaşayan ölüler içindir Yasin.
Çok teşekkür ederiz.